Sürdürülebilirlik tek bir kurumun tek başına çözemeyeceği kadar büyük bir sorumluluk. Bu nedenle paydaşlarla işbirliği kurumsal sürdürülebilirliğin başarısı için kritik bir öneme sahip. Peki kim bu paydaşlar? Çalışanlar, müşteriler, tedarikçiler, sivil toplum kuruluşları ve kamu kurumları. Bunlar sürdürülebilirlik hedeflerinizin belirlenmesi ve hayata geçirilmesinde önemli bir rol oynar. İşbirlikleri sayesinde yenilikçi çözümler geliştirilebilir, ortak değer yaratılabilir ve kaynaklar daha etkili şekilde kullanılabilir. Ayrıca bu yaklaşım şirketlerin daha şeffaf, sorumlu ve güvenilir bir duruş sergilemesine de olanak tanır. Sürdürülebilir bir gelecek ancak birlikte hareket ettiğimizde mümkün olabilir. Bu konudaki detayları Markahayat Dergisi Ocak-Şubat sayısında markahayat.net'te ve Türk Telekom e-dergide okuyabilirsiniz.